Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta bedava hesap kurmanız, bedava hesap almanızı göstereceğim. Ama yani şey düşüncesine kapılmayın, yani hırsızlık yaptım, yani polis polis <laughs> çalacak gibi bir düşünceye kapılmayın. Kesinlikle bunlar gerçek insan hesapları değil, tamamen bot hesapları. İlk önce dur, sayfayı Türkçe çevireyim sizin için. Zaten şey yazın. Zaten Minecraft sahibi misiniz? Tekrar indirin yazın. Ondan sonra Android ya siz Android ya da iOS'sanız ya da Linux ya da sunucu yazılımı falan, şunları aç, siz şey yapmayın. Buradan buna basın. Saklaya basın. Ben iptal edeceğim. Çünkü bende var. Bende olduğu için. İndirdikten sonra şey yapıyoruz. Minecraft'ımızı açıyoruz. Hemen açalım Minecraft'ımızı. Minecraft açılıyor sanırım. Bir de arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, Minecraft birazcık çabuk açılmıyor. Çünkü bayağı büyük bir şey. Hemen açalım. Evet, Minecraft yüklediğinizde karşınıza böyle bir şey, sizin karşınıza böyle bir şey çıkmayacak. Sizin karşınıza bir dakika, ayarlara girelim buradan. Arkadaşlar şu anda benim yaptıklarımı yapmanıza gerek yok. Bak mesela arkadaşlar ben şu hesabı kaldırıyorum. Sizin karşınıza böyle bir şey çıkacak. Böyle bir şey. Microsoft login'e basmayacaksınız. Mojang login'e basacaksınız. İşte burada duruyoruz. Şunu kapatalım. EasyMCIO yazın internetin şeyinize. EasyMCIO yazdıktan sonra buradan Client kısmına gelip şey indirin. Download for Windows. Windows'tan dur bir dakika arkadaşlar, açayım ben hemen. İndirdim zaten ben. Evet. Böyle bir şey indirilmesi gerekiyor. Göstereyim size hemen şöyle. Gördüğünüz üzere böyle bir şey açılıyor. Benim burada hesaplarım var. Bakmayın lütfen. Teşekkürler. <laughs> EasyMC diye bir şey çıkıyor. Burada alt token istiyor sizden. Minecraft mutlaka açık olmalı. Alt token istiyor. Mesela gidelim buraya. Kapatalım bunu. Geldik buraya. Get yazıyor burada. Get'e basın. Get'e bastıktan sonra Burada şey var. Adı neydi? Bakın bir hesap verdi şimdi. Görüyor musunuz? Holy SP burayı sansürlemiş. Neden? Çünkü adını girmeyelim falan diye. Burada onun alt tokeni var. Tabii daha güzel bir hesap istiyorsanız bu sürenin dolmasını bekleyin. Onun dolmasının ardından şey yapın. Buraya tıklayın. Burada Get a New Account yazıyor. Bir de bunu böyle yazmanıza gerek yok. Ya şöyle yapıp kopyalayın ya da şuraya basıp kopyalayın. Sonra arkadaşlar daha güzel bir hesap alalım. O yüzden bekleyelim 20 saniye. Bu kısımları skipleyebilirsiniz istiyorsanız. Hemen şey yapalım. Mehmet 10 saniye kaldı. Arkadaşlar öyle bir hile ki ben bak e-posta şey yapmama bile gerek yok yani. Dur şuraya yanlışlıkla bir şey kopyalamışım. Heh, burada görünüyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Get new account yazıyor. Buna bastık. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor. Ha bak Spider-Man'le bir şey çıktı. Abudik gubidik bir şey, abudik gubidik şeyler çıkıyor işte yani. Buraya hemen kopyalıyoruz o account şeyi. Alt token'i. Buraya da kopyalıyoruz. Oturum aç diyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar illaki açık olması gerekiyor bunun. Bu açık olmasa olmaz yani. Bakın Knight Sparrow diye bir hesapmış bu. Adını sallıyorlar. Bak mesela bak gmail.com, hotmail.com değil, easymcio diye geçiyor. Neden kabul ediyor bilmiyorum ama buraya da koyalım bunu, redeem yapalım. Loading diyor. Gördüğünüz üzere Knight Sparrow buraya kayıt oldu. Şimdi bunu kopyalayalım. Bunu kopyaladıktan sonra şuradan oturumu kapatayım. Evet arkadaşlar kendi hesabıma gireceğim şimdi. Oh. Heh, arkadaşlar işte kullandığınız böyle olmazsa açılım kabul etmezse ne yapacağınızı şimdi göstereceğim. Burada renew account yazıyor. Bu yazıyorsa kötü bir şey demek ki. Buna basıyoruz. Sizi buraya atıyor.
Bu sayfa yine EasyMC'nin şeyi. Buraya o alt tokeni kopyaladım. Şimdi yeniliyorum alt tokenimi. Yeni bir alt token koyuyor. Bakın, hesabıma yeni bir alt token koydu. Şimdi ben de o tokeni koyuyorum buraya. O alt tokeni koyduktan sonra arkadaşlar, bu arada lütfen hesaplarımı çalmayın. Lütfen. Mesela şunu silelim. Boşu boşuna var. Cantaloupe bu da güzel değil. Bunu da remove'layayım. Aslında bu güzel ya. Ama bu güzel. Şunu silelim. Spiderman ne kardeşim ya. Neyse arkadaşlar. Sonra girdim buraya yenisine. Gördüğünüz üzere oyun açıldı. Şimdi oluyor mu diye merak edenler varsa hemen açalım. Bu arada Forge diye bir şey de var. Mod falan yüklemek istiyorsanız Forge'u indirin. Onun da nasıl indirildiğinin videosunu çekeceğim. Nasıl koyuluyor. O arada ben de bir kunt alayım. Yine bir tane. Belki güzel bir şey çıkar diye. Link. Wow, bu nasıl bir karakter ya? Report neyse. Saçma bir karaktermiş arkadaşlar. Hemen gidelim. Nerede Minecraft'ımız? Evet, Minecraft'ımız. Evet arkadaşlar, yine söyleyeyim, bu çok hızlı olmayacak tabii ki de. Çünkü çok büyük bir program olduğu için. Aslında arkadaşlar şey yapmayın. Çok kasıyor zannetmeyin, video çektiğim için. Bir sürü şey açık olduğu için kasıyor birazcık. Hemen açılsın Minecraft'ımız. Minecraft videosu da çekmeyi düşünüyorum. Minecraft'ta multiplayer oynayacağım falan diye. Böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Şu Minecraft yüklenirken arkadaşlar biz de buradan yeni account alalım. Yani çünkü güzel yani bu şeye ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Bu nasıl bir kostüm kardeşim yani? Kim bunu şey yapmak ister ki? Yani tövbe estağfurullah ya.